Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi gösteriyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba. Bu videoda ben de varım bu sefer.
Yanında Dicle var. Yine. Oo, bu arada yeni şeyler gelmiş. Ben ilk buradan başladım. Siz buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Ben almıştım. Hatta şeyime bakabilirsiniz. Arkadaşlar siz hangi takımsınız? Ben maviyim. Of, 3000'im. 3000 mi bu? Ha, 2000 bilmem kaç eksiktir. Ben bunu alacağım. Arkadaşlar ben mavi takımdayım. Dicle hangi takımsın?
Ben de Hira'nınki gibi yani ben de onun gibi maviyim.
Mavi. Arkadaşlar bunu oyun beleş veriyordu. Biz aldık da dayanamadık. Şimdi neler gelmiş ona bakalım. Sky ne diyor? Alçak hileci. Sadık dostu özel bir öğe kullanıyordu. Bu kural dışı. Yoksa Nimda çok belirtmiştim. Ne diyor? Sakin ol Sky. Yenilenmesi sinir bozucu olduğunu biliyor. Yenilginin nasıl his olduğunu arkadaşlar okuyamıyorum, çok iyi biliyorum. Senin en iyi ben anlarım fakat düştükçe daha güçlü yaşar. İşte bu yüzden ben dünyanın en güçlüsüyüm. Sky kendini güçlü biraz sanıyor. Acaba birinci kim oldu? Neler gelmiş ve hangi petler gelmiş? Flamen tilkisi zaten vardı ya. Flamen Doğan'ın Leaf, Baykuşu Leaf. Güzel gelmemiş. Ben buna para vermem. Bu ne? Ne diyordu ya? Bu ne peki? Neyse şuraya gelmiş, oraya girelim. Uyku ayıcığı var. Neyse boş verek.
Geldik arkadaşlar. Hoppala. Uy, uçtuk uçtuk. Ben birinciyim. Benimle savaş ve yenisini ortaya çıkar. Tamam. Kurbağayla. Trix'im. Arkadaşlar bu arada videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de sence vurur muyuz?
Bence biz kazanacağız.
Bence de. Bu arada kurbağa sıra dışı olduğu için Trix'im de şey ya, efsanevi.
Çünkü efsanevi.
Bu arada diyor da en güçlüsü benim, birinciyim, bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Ve bebek kurbağayı yenmek
Zafer.
çocuk oyuncağı.
Yani 3 dakika bile geçmedi. Buradan 10 Robux veriyor ve burası açabiliyorsunuz. Arkadaşlar oradaki oyunu ben oynamaya gideceğim. Ama ilk önce bu adamla da o kızla da dövüşelim. İyi olan sandık dostu kazansın. Tamam. Bir saniye dur, sandık dostumu vereceğim. Dur dur, iptal iptal, çıkış çıkış. Farklı bir şey vereyim de. Kar baykuş. Nerede lan adam? Hı. Hadi. Corgi köpeğini yenerim ya. Bende de corgi köpeği vardı. Keşke çıkarsaydım. Bu ne ya? Kuşa bak. Kötüden vurdum. Corgi köpeğinin canına bakın. Tek atışta yarısına geldi bile.
Hı hı. Ve kar baykuşunun tam canı full gibi.
Evet. Vurma. Canı yeniledik. Ya vuramadım iki turdur.
Neyse bu sefer vurduk. Hadi be, bunun canı da iyiymiş ya. Tekte atarım şimdi. Ben de bir vurayım ya. Hadi be, kazan, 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 kazanamadım. Kazan ya. Kazandık. Zafer. Korgi köpeğimi verebilir misin? Gelmemiş arkadaşlar. Bu bende zaten vardı. Şimdi sonuncu kıza geldik. İyi olan sandık dost kazansın. Ya bu ne alakaya geliyor ya? Trix'imi ben tehlikeye atmak istemediğim için dinozor. Ama o hangi sandık dostu çıkarıyor ki? Lan.
Ben de merak ediyorum.
O hip hopçu tavşan. Bu beni çok sever ya. Şu an sandık dost takas edemem. Beni vuruyor. Ya nasıl ıskaladım ya? Bunun canı çok zormuş. Yapamam. Basamıyorum da. Yaparız mı? Dicle yapar mıyız?
Bence yaparız.
Bence çok emin değilim.
Çünkü dinozor efsanevi ya.
Ama o da işte çarktan zor çıkıyor.
Evet doğru.
Hip hop.
Savunmayı doğru yapmam gerek. Hip hopçu tavşan.
Hip hop.
Ben de iki tane vardı. İkisini de Trix'e sattım. Sonra bir tane daha kazandım.
Hip hopçu tavşanın canı yarım kaldı.
Evet, bitti bitecek.
Aslında hip hopçu tavşan o kadar da zor değil. Biraz zor.
Öbürlerine göre bence zor.
Hı.
Ama yapabilirim.
Hı hı.
Ya bu ne, ben ıskalamıyorum ki. Bu sefer benim vuruş sıram. Ya bu ne, ben vuruyorum. Ha şöyle. Savunma. Tek atacağım şimdi. Son. Ya. Tamam, son. Zafer. Hipipçi tavşanını verebilir misin? Ya bura niye olmuyor? Her gün bir tane. Her gün bir tane mi?
Galiba.
Evet. Bak diyor ki toplam bir. Neye basıyorum ya? Arkadaşlar yukarıya boşuna gitme. Aa, burada sırasıyla getiriyor. İyi olan sandık dost kazansın. Dur dur. Kendimi risk. Dur dur. İlk önce hangi sandık dost çıkardığına bakayım. İyi ha.
Morbota çok değil.
Yaygın olmasına rağmen yani iyi.
Hı hı.
Görkemli bir final.
Lan. Arkadaşlar üzgünüm. Şey oldu da reklam çıktı. Dövüşelim mi? En iyi görelim. İnşallah petimi almaz. Dolpi'ye ben. Evet, tek attım. Yarısı gitti. Bundan sonra ben hepsini mi yapacağım? Arkadaşlar siz yaparsınız. Yani ben hepsini yapamam. Video için gidip şey yapacağım. Dolpy birinci seviye değil mi ya?
Gitti direkt. Öbürü daha zordu. Yarış tavşanı daha iyiymiş.
Hı hı.
Yani botaya yarış tavşanı değmez.
Yani bence
Ya tersten yaptım.
Hira birinci olmalı. Çünkü o
Yanıma bak. Acaba kaybetsek ne olur?
acaba ben de mi?
Sultan papağanıyla bunu deneyeceğim. Zaten 150 tane var. Tek atarsam çok iyi olur. Ben diyorum tek atacağım, hadi canı bitti, olmuyor. Zafer! Dolphin'i verebilir misin? Vermiyor. Dur Sultan papağanıyla deneyeceğim. Bu dinozor değil mi?
Ejderha bu.
Ha evet, ejderha. Ben daha iyi vuruyor. Bu ne? Benim kaybetmem gerekmiyor mu? Bilmiyorum. Sultan papağanı daha mı değerli lan? O kadar beklemedim. Sultan papağanı gücü. Savunma. At. Atamadım.
2 dakikada gitti canı.
Benim şeyi basmama gerek kalmadı ki.
Evet.
Sanki yaygın. <laughs> Benimki de efsanevi. Oo, hacker'a benziyor.
Hı.
Bu Suzy değil miydi lan?
Evet. Benim
Dicle'nin eski peti.
Suzy. Benim ablam var. Onun petiydi. Gel, biz onun adını
Kaybetmeye çalışacağım ya.
Suzy koymuştuk. Çok seviyorduk.
İyi, ben kaybetmiyorum ki. Pardon, kaybediyorum. <laughs> Sultiş gücüne. Bunun adını Sultiş koyacağım.
Sanırım biz kaybedeceğiz. Bu adam hacker demiştim.
Hı hı. Zaten görünüşü hacker.
Yenilgi. Bununla Sultan Papağan'a devreye girmeyin.
Evet. Demiş. Yani anladık ki hiçbir şeyle karşı çıkamıyor.
Tamam hadi ben gidiyorum.
Penguen
Bakayım devamı var mı? Yok.
yokmuş. Hadi oyuna girelim.
Of, hepsini yaptık. Sultiş Papağanım sonuncuya dayanamadı. Yazık ona.
Hadi oyuna gidelim.
Evet, çok merak ediyorum.
İkimiz merak ediyoruz. Oyunun içinde neler var merak ediyoruz.
Bu arada niye öbür yere ışınlanamıyoruz ki? Ben illa ki yürüyecek miyim ya? Bu ne lan? Aa, şey değil mi? Oyun var. Dur ilk onu oynuyor. Oyun. Oyun. Ama ilk önce. Ha, ben bunu almışım. Nereden başlıyor? Burada bitiyor. Buradan başlıyor.
Ha buradan başlıyormuş.
Kırmızılara değmeyeceğim ben. Çünkü ben farklı bir takımım.
Tek bir mavilere değeriz.
Kız o kadar erken başladı ki yapamam. Of. Bu daha çok elmas veriyor.
Hadi diğer oyuna gidelim.
Hayır, bunu bir daha oynayacağım.
Tamam.
Bu sefer kimse beni geçemez. Ya bu paten çok yavaş. Hı hı. Geçiyorum. Geçemedim. Geçtim burayı. Çektim bunu. Yine alttan geçtim. Of. 40 950 büyük büyük. Bu kadar mı? Tamam ben gidiyorum. Öbür oyun inşallah aynı değildir.
İnşallah.
Of. Dış görünüşü nasıl bir? Bence koşu. Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. O ne? Bak, bak araba yarışı demiştim. İyi de benim motorum. İyi de bu şey değil miydi? Hangi güncellemeydi ya? Hani bir tane eski güncelleme vardı.
Galiba kutular çıkıyor bunda.
Oo. Kızınkine bak, benimki de vardı, hesabım silindi. Başlıyor. Aa, ekranım ters, hangi tarafa gideceğim? Herkes şimdiden şeyini kullanıyor, ben de kullanıyorum. Ya şeyi geçtim.
Ben bazen bu oyunu oynardım. Çok güzel.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Herkese bak, bir de bana bak ya. Bu ne? En iyi iğrenç oyunlardan biri bence. Ya çıkıp yeniden gireceğim. Beğenmedim.
Ve zorlar. Çok zor yapmışlar.
Hı hı. Bunu da zaten vermiyor.
Ben bazen ben eski güncellemelerde yapılan robotun içinde oynuyordum. Var onun içinde.
Hay.
Bence bu daha iyidir. Ben niye en değişiğini giymişim? Ha, ben tek değilmişim. Ben kendime kalkıp bir tane araba alacağım Dicle.
Tamam.
Herhalde o da. Paramın yettiğini sanmıyorum. Paramı keşke harcamasaydım ya.
Keşke.
Çok yavaşmış ya. Nele? Dünyanın en kötü oyunlarından biri. Çıkıyorum.
Bence bu oyuna bir daha girmeyelim. Çok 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 zor ve kaygan.
Ben ne yapacaktım ha? Araba alacaktım. Ne? Hayır. Aa, bunu alacağım ben.
Bence diğerlerine de bak.
5000'e değil mi lan bu? Çok ucuz.
Bence diğerlerine de bakalım.
Bu kadar. Bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım. Param yetmiyor ama. Ben gideyim en iyisi şu oyunu oynayayım. Ya da neyse, ne yapayım ben. Balık tutayım. Hı, balık tutayım. Bak orada bir şey var, oraya gidelim gel.
Abi nasıl mavileniyorsun öyle?
O ne? Dicle bak orada bir şey var.
Evet.
Nerede la? Az önce buradaydı. Aa, bak orada. Bak. Bir şey gösteriyordu ama. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.